Kiliseler insan kaçakçılığı ve modern kölelikle mücadele etmeye teşvik ediliyor.
Kiliseler insan kaçakçılığı ve modern kölelikle mücadele etmeye teşvik ediliyor. One by One adlı yardım kuruluşu tarafından düzenlenen İnsan Kaçakçılığına Karşı Kilise başlıklı girişim, İngiltere ve Man Adası çevresindeki kiliseleri kampanyanın bir parçası olmaya çağırıyor. Kiliselerin çalışmaları on sekiz Ekim Kölelikle Mücadele Günü'nde yayınlanacak. Kampanyaya destek veren Güneybatı Bedfordshire Milletvekili Andrew Sadu, dünya genelinde elli milyon insanın köleliğe mahkum edildiğini söyledi. Sonuçlar karşısında dehşete düştüğünü söyleyen Andrew, bunun çok önemli bir sorun olduğunu belirtti. Kiliselerin gerçekten ilgilenilmesi gereken bir konu olduğunu söyleyen Sadu, köleliğin William Wilberforce'un büyük mücadelesiyle sona erdiğini düşünüyoruz. Bu önemli çalışmanın desteklenmesinde kiliseye önemli görevler düşüyor. Kölelik yaşayan Tanrı'nın suretinde yaratılmış olan insanın onurunu inkar etmektir dedi. One by One, Pakistan'da tuğla ocaklarında zorla çalıştırılan çocuklar için mücadele ediyor. One by One C E O'su Becky Murray, günümüzde çok sayıda kişi köleliğe mahkum edilmiş durumda. Kiliselerin, siyasetçilerin ve yetkililerin desteğine ihtiyacımız var. Hepimiz üzerimize düşeni yaparsak birçok insanın özgürlüğüne kavuştuğunu görebiliriz dedi.